Sorularınızı alacağız. Buyurun hocam.
Tabii benim de söyleyeceklerim hocamızın dediği gibi öncelikle biz her sene Şampiyonlar Ligi'ne katılan bir takım olmak istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Bu sene bunların başlangıcı. Yarın da seyircilerimiz önünde oynayacağımız ilk Şampiyonlar Ligi maçımız. Yeni bizim şimdiki kadro için söylüyorum. Tabii kendi seyirci ve sahamızda yarınki maçı ne olursa olsun kazanmak istiyoruz. Bütün çalışmalarımız o yönde olacak. Şampiyonlar Ligi gerçekten biz takım olarak da çok önemli bir yer teşkil ediyor bizde. Başarılı olmak istiyoruz ve sürekli Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Dolayısıyla da evimizdeki maçları gruptan çıkabilmek adına kazanmamız gerekiyor. İnşallah yarın bunun ilk ayağı olacak. Düşüncelerim böyle. Ben ve Melo'da gerileme olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Geçen sene skor anlamında gerçekten biraz fazla katkı sağladık. Bir ön libero olarak ikimiz de. Yaklaşık 25 gol atmışız herhalde ikimiz. İnsanların bunu yeniden beklemesi tabii ki çok doğal. Ama geçen sene bu seneden daha kötü başlamıştık lige ona bakarsak. Ve oynadığımız mevki itibariyle bence ben ve Melo'nun takımla beraber oynamamız gerekiyor. Biz kendimiz bireysel olarak zaten hiçbir şey yapmamıştık. Bu sene yeni oyuncuların gelmesi, daha fazla belki de hani sizin deyiminizle ofansif oyuncuların oynaması belki de bizi bu şekilde gösteriyor olabilir. Ama onlar da takıma adapte olduktan sonra eğer bir gerileme olduğunu düşünüyorsanız bence önümüzdeki maçlarda bu yükselecektir. Çünkü bu bir takım oyunu. Eğer takım iyiyse biz de takımın bir parçası olarak iyiyizdir. Eğer takım biraz o gün kötü oynamışsa ya da hocamızın da dediği gibi 7-8 pozisyon yakalayıp gol atamamışsak tabii ki sorumlu birileri bulunacaktır. Biz de zaten kabul ediyoruz onu. Ama futbol anlamında gerileme olduğunu düşünmüyorum. Sadece belki skor anlamında çok katkı sağlamadık diye insanlar böyle düşünüyor olabilir. Evet, dediğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'nde oynamak, dünyanın en büyük takımlarıyla mücadele etmek benim en büyük hedeflerimden birisiydi. Bunu biraz gecikmeli de olsa bu sene yaşamak benim için ayrı bir heyecan. İlk maçı Old Trafford'da <laughs> oynamak da ayrı bir şeydi benim için, ayrı bir mutluluktu. O yüzden gerçekten heyecanımı çok tutamamıştım açıkçası, doğru söylemek gerekirse. Ama bunu üstümden attım. Seyircimizin önünde ilk Şampiyonlar Ligi maçım. Umarım iyi bir oyunla, iyi bir skorla Şampiyonlar Ligi'ne bu şekilde devam etmek istiyorum bundan sonraki kariyerimde. Ben teşekkür ederim.